Yıl 2025. Orta Doğu'nun tarihin en tehlikeli günlerinden geçiyor. Burada size İsrail-İran arasında tırmanan savaşı 5 gün boyunca yaşanan gelişmelerini özetleyeceğim. Füze sesleri, diplomatik uyarılar ve dünyayı diken üstünde tutan açıklamalarla karşınızdayım. Birinci gün 14 Haziran. Aslında bu ilk başlangıçtı. İran, Şam'da öldürülen generallerine misilleme olarak İsrail'e büyük çaplı füze saldırısını başlattı. Yaklaşık 200 füze İHA'yı aynı anda fırlattı. Demir kubbe sistemleri büyük kısmını havada imha etti fakat etrafı birçok füzede isabet etti. İsrail'in hava savunması %90 başarıyla çalıştı ama bazı roketler hedeflerine ulaştı. Tel Aviv çevresinde çokça patlamalar yaşandı. İkinci gün 15 Haziran. İran saldırılarına devam etti. Toplamda 370 füze geçtiği iddia edildi. ABD İsrail'e her zamanki gibi tam destek verdi. Akdeniz'deki uçak gemilerini hazırlık durumuna getirdi. İsrail ilk defa açıkça İsfahan çevresine vurdu. Rusya savaşı durdurmak için Birleşmiş Milletler'de acil toplantısı çağrısını yaptı. Üçüncü gün 16 Haziran. Gecelik saldırılarda 30-40 füze daha fırlatıldı. 8 İsrailli hayatını kaybetti. Yalnız burada 8 İsrailli hayatını kaybetti derken söz konusu basın organları bunu yapıyorsa eğer büyük ihtimalle ölüm daha fazla da olabilir. Çok fazla güvenmemek lazım. İsrail, İran'ın hava kuvvetleri altyapısına saldırılar düzenledi. Uluslararası toplumda daha fazla tırmanma olmasın çağrısı gelmişti. İran açıklama olarak durmayacağız çağrısını yeniledi. Dördüncü gün 17 Haziran. İran iki dalga halinde 25 füze dağıttı. Bazıları Hayfa çevresine ulaştı. İsrail gece boyunca devrim muhafızları tesislerine hedef almıştı. Almanya, Fransa ve İngiltere diplomatik uyarılarını yeniledi. Ateşkes sağlanmalı. 5. gün 18 Haziran, yani bugün. Bugün itibariyle İran'dan atılan toplam füze sayısı 400'ü geçti. İran'ın füze stoklarının azaldığı iddia edildi. İsrail halen yüksek alarmda. Demir kubbe ise aktif durumda hala çalışıyor. ABD destekli radar sistemleri hala devrede. Çin ve Rusya diplomasi çağrısını yeniledi. Birleşmiş Milletler kararını talep etti. 18 Haziran'da yalnız şöyle bir şey de oldu. Çin'den İran bölgesine birden kargo uçakları geldi ve önemli bir detay. Çin'e ait kargo uçağı Tahran'a indi. Bu İran'ın askeri değilse de elektronik ekipman, radar, yedek parça veya savunma sistemi taşıdığı şüphesini doğurdu. Amerika bu duruma sessiz kaldı. İsrail ise diken üstünde. Bu bir lokal savaş mı yoksa 3. Dünya Savaşı kıvılcımı mı düşünülüyor? Sınırlar bulanık, taraflar net ve silahları oldukça keskin ve hazır. Peki sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Lütfen yorumlara yazmaktan çekinme. Ben WoLFLycris. Abone olmayı, paylaşmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Çünkü tarih yazılırken konuşmak tarafsız kalmak değildir.